Hocam izleyicimiz demişler ki cemaatle namaz kılarken Sübhaneke duasından sonra Euzu Besmele çekmenin hükmü nedir demişler.
Şimdi e, namaz kılarken, daha doğrusu şöyle diyelim. Bir kimse Kur'an-ı Kerim okuyacağı zaman Euzu Besmele çekecek. Ve izâ qara'tel Kur'âne festaiz billahi mineşşeytanirracim.
Eyvallah.
Kur'an okuduğun zaman o recmedilen, taşlanan, kovulan şeytandan Allah'a sığın. Ya dolayısıyla Kur'an-ı Kerim okuyacağı zaman bir kimsenin Euzu billahi mineşşeytanirracim demesi gerekiyor.
Eyvallah.
Ve besmele. O besmele ile ilgili de çok kullu emrin zibalin lem yebde bi bismillah fe huve ebter.
Eyvallah.
Ha şimdi e, bunu kime hitap ediyor bu? Kur'an okuyana. İster namaz dışında okusun kişi Kur'an'ı, ister içinde okusun. Şimdi namazın içindeyken kim Kur'an okur? Tek başına kılıyorsa bir kimse kendisi okur. Mesela ben diyelim ki öğle namazını e, tek başına kılıyorum. E ne yapıyorum? E, Sübhaneke okuduktan sonra Elham okuyacağım. Elham'dan önce ne yapıyorum? Euzu Besmele çekiyorum. Peki cemaatle kıldığımız zaman cemaate uyan kişi Kur'an okuyor mu? Okumuyor.
Okumuyor.
E o zaman onun besmele çekmesine, Euzu Besmele çekmesine gerek yok.
Eyvallah.
Burada zaten çekebilir mi, çekemez mi demiyor. Çekerse ne olur? Çekerse e, isaet dediğimiz, belki tenzihen mekruh diyebileceğimiz türden bir şey olur. Belki diyorum onu da. Ama namazına zarar vermez.
Eyvallah.
Fakat tek başına namaz kılan kişinin Sübhaneke'den sonra Euzu Besmele çekmesi sünnettir.
Eyvallah.
Evet.